Daşşamı göstermeye geldim size. Nasıl çözülecek bu, bakın buraya. Bak. Alt kısımda hareketlilikler var. Evladım kulak burun boğaz doktoruna gelip sikini gösteriyorsun. Bana ne senin bunalımından? Ne yapacağını bilemiyor. Elma, elma hesabı açtırsa kurtulur belki bunalımdan. <laughs> Ah, üç, dört, beş, altı. <laughs> Sikik. Tipe bak amına koyayım, ne oluyor? Bu ne lan böyle? İki yudum içtim, nevrim döndü amına koyayım. Sert bir içecek o, sana gelmez. Siktir oradan, seni gidi uydurukçu herif. Amına kodum dürüsü. Allah'ın şu kediyi gahpe. Amına koyayım. O. Sikerim bunalımını. İbne. Siktir lan, ne? Elma hesabı açtırsam mı diye düşünüyor. İsterse armut hesabı açtırsın. Gene de bir yarrak olmaz. Neden bahsediyorsun? Hadi lan oradan. Oğlum, bunalımını sikerim senin, kendine gel amına koyayım. Yapman gereken bir bardak meyve suyu katmak ve dünyanın durumuna bakıp haline şükretmek, adi köpek. Ciğeri beş para etmez domuzlarla beni kı... Aa, siktir lan ona bir iş. <laughs> Dün akşam izlediği filmdeki replikleri gelip burada bizi satmaya çalışıyor. Amına kodumun mıymantısı. Biz bunları yer miyiz? İki yudum. İki gramlık aklı var amına koyayım. Siktir şunu. Ha siktir lan. Hayır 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 hayır. Tamam. Bu işe el atmalı. Bence sana yarrak atmalı. Şş, terbiyesiz herif, beni dinle. Egzersiz yap. Egzersiz mi? Götümü sallamak da egzersiz yerine... Aa, <laughs> biliyorum işte. Mahallemize belediyenin yeni getirdiği egzersiz aletlerini kullanabilir. Böylece bunalımı atlatamazsam seni gebertirim. Aa, siktir lan. Ah. Moralim düzelme. Ver şu kedi, lanet olası aşağılık domuz. Al bakalım kanki. Siktir lan, başlarım kankine. Gavat. Al bakalım kanki. Can abi atsana. Siktir lan.
Canın götünü sik. Ya coştun ya.
Ah! Ya yavaş siktir lan.
Amına koyayım, kediyi fırlattı.
Kediyi öldürdün it.
Git.
Pik.
Yatağa, benimle yatağa girme.
Ya.
Ben adamı boğarım.
Ben bir ayıyım ve adamı yatakta boğarım.
Ben bir ayıyım. Amına koyayım, ölüyorum.
Oh.
Zohan abi ya.
Zohan abi ya dur bir. Ah, Can abi bir şey de.
Gör.
Tipe bak amına koyayım.
Amına koyayım, yaptığım işe
Ha, güle güle. Neler oluyor? <laughs> Ne bileyim, vergi memuru işte amına koyayım diye. Siktimin götü, gebertirim onu. Bu ne lan böyle? Böyle uyduruk şeyleri bir daha sakın eve alma, lanet olası salak. Bu ne böyle? Ah, lanet. Ölüyorum. Heh, görüşürüz. Neler oluyor burada? <laughs> Vergi memurunun piçliği amına koyayım, siktir. Eve gidiyorum. Bu ne böyle? Neden böyle şeyler aldığını bir türlü anlamıyorum. Sikik bozuk şeyler bunlar. Hı. Kanki senin yapacağın işi sikeyim ben Emi.
Aptal herif, indirime giren her şey indirim zan...
Bırak şu malı ya. İndirime gelen her şeyi indirim zannediyor gerizekalı.
Gel buraya. Birazcık sosyalleşmeliyiz. Aa. Hmm. Terbiyesiz aşağılık pislik. Aa.
Kulağıma değil, yavaş ol. Oh.
Lanet olası. Hiç mi utanman yok? Yüzünü başka bir yöne dön. Siktir lan piç. Ah, lanet olsun. İki yudum içtim, az sonra öleceğim. Umurumda değil kanki, ne bakıyorsun sana? Öl.
Beni dinle. Kendine gelmek için egzersiz yapacağım dedin, hiçbir sik yaptın yok. Sabahtan akşama kadar köpekler gibi domuzlar.
Evet. Seninle birlikte okula gelsen olmaz mı? Beden eğitimi dersinde birlikte birbirinden güzel bale... Ne? Kanki küçükken bale eğitimi almadın mı? Ondan bahsediyorum.
Bale eğitimi alman hiçbir şeyi değiştirmez. Egzersiz yapmalısın, göt egzersizi.
Göt egzersizi iyi gider. Götünü sallasa ellisi. <laughs> Siktir lan orada. Mayonezi bitirme kardeşim.